Çekmeköy Belediyesi Web T V ekranlarında Ailem Bilir'in yepyeni bölümüyle yine sizlerle beraberiz. Birazdan müthiş bir heyecan, müthiş bir yarışma başlayacak. Beyazal ve İrtem aileleri Web T V'de Ailem Bilir yarışmasında olacak. Peki sürpriz konuğumuz kim? Çok ünlü, çok tatlı ve çok güzel bir sanatçımız bu akşam yine bizle beraber olacak. Lafı hiç uzatmıyorum ve hemen Ailem Bilir başlasın diyorum. Çekmeköy Web T V ekranlarında Ailem Bilir yarışmasıyla yeniden sizlerle beraberiz. Bugün Beyazal ve İrtem aileleri bizlerle beraber olacak. İki ailemiz de ilk kez yarışmamıza katılıyor. Hem Beyazal ailesi hem de İrtem ailesi ve ilk kez bu heyecanı bizle beraber yaşayacaklar. Bugün yine sürpriz bir konuğumuz olacak. Kendisiyle alakalı bir soru soracağız. Bakalım ailelerimiz bu soruyu doğru cevapla geçebilecekler mi, bilebilecekler mi? Ben hemen ailelerimizi kısaca tanıyalım. Burada alfabetik sırayla biz tanıyoruz. Adaletsizlik, haksızlık olmasın diye. Önce Beyazal ailesinden başlayalım. Nerelisiniz? Ne kadar zamandır Çekmeköy'desiniz? Çekmeköy'ü ne kadar seviyorsunuz? Çekmeköy'ü sevmenizi hangi kelimelerle bize ifade edebilirsiniz? Bizi çok şaşırtın. O kadar şaşırtın ki biz böyle inanamayalım duyduklarımıza.
Evet, buyur.
Başlasın.
Başlayalım. Bir yıldır e, Çekmeköy'de ikamet ediyoruz. E, resim öğretmeniyim. Evdeyim şu anlık. E, Çekmeköy'ü yeşil ve yayla kokusu olarak e, tanımlayabilirim. Çünkü ormanın yanındayız direkt. E, çok güzel kokuyor sabahları, huzur veriyor. Burada yaşamaktan gerçekten çok mutluyum ve İstanbul'daki ilk yerleşimimiz. O yüzden çok güzel bir yerde başladık. E, belediyemize de size de teşekkür ederiz.
Ben de Muhammed Beyazal, din kültürü öğretmeniyim. Bir yıldır Çekmeköy'deyiz. Durum bu şekilde yani Çekmeköy yeşiliyle, temizliğiyle seviyoruz.
Harika. Peki o zaman İrtem ailesine hemen geçelim. Nihat Bey, sizi, eşinizi ve çocuğunuzu tanıyalım. Arkada bir, e, bir kopyacı var galiba bir tane daha.
Gel.
O sığamadı. Arkadan mı gelsen? <laughs> Biz de böyleyiz.
Hoş geldin.
Biz de böyle bir çekirdek aileyiz. Ee, Oğlum Eren e, altı yaşında. Kızım Sıla on bir yaşında. E, İkisi de güzel, biri balet, biri balerin.
O ne güzel.
Ben muhasebe ben muhasebe, bankada hukuk işleriyle uğraşıyorum. Ordu'dan geldim. Yaklaşık on yıldır Çekmeköy'deyim. Köyümü çok sevdiğim için Çekmeköy. <laughs> Evet, köylüyüm. <laughs> Köyü çok seviyorum. <laughs> O yüzden yeşili, doğası, ormanı anlatılmaz yaşanır diyorum. Eşim kendisi tanısın. O buranın daha yerlisi.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Peki.
Evet. Me- merhaba, Neşe İrtem. Ee, ben de seksen ikiden beri buradayım, doğma büyüme. Sadece bir iki bin dokuzda Ordu'ya gelin olarak gittim. Eşimi de alıp geldim. <laughs> Çekmeköy'ün nüfusuna <laughs> katkıda bulunmak amaçlı.
Nihat Bey tam siz de arada denk geliyor. Tam hanım köylü olmuşsunuz siz de. Ordu'dan buraya döndünüz.
E, değil mi?
Gerçekten güzel.
Hocalarımız çok şanslı. Daha yeniler ama gerçekten çok güzel bir yere gelmişler.
Evet.
Ee, yani gerçekten çok güzel. Yani anlatılmaz yani.
İstanbul,
Evet, iyi, iyi yerde baş, iyi yerde başladık.
Yaşanır ki yaşayacaklar.
Biz de bir yıldır öyle hissediyoruz.
İstanbul'da,
<laughs>
İnşallah.
İstanbul'daki en düzenli semtlerden bir tanesi.
Kesinlikle. Çok şanslıyız.
Kesinlikle.
on beşer soru soruyoruz. Her birinin on beşer saniye süresi var. Mümkün olduğunca aşmamaya çalışırsak seviniriz.
Hı hı.
Ee, evde zaten e, Beyazal ailesi iki kişi, İrtem ailesi üç, e, dört kişi. Mümkün olduğunca e, kopya çekmiyoruz. Yani mümkün olduğunca değil, kopya çekmiyoruz.
Evet.
Ondan sonra on beş saniye süreyi aşmamaya çalışıyoruz. Onun haricinde de başka da bir şeyimiz yok zaten. Hazırsak eğer ilk soruyla ve acayip kolay bir soruyla yarışmaya başlayalım. Sizin de heyecanınız biraz gitmiş olur. İlk sorumuz
Hadi bakalım.
Bakalım hayırlısı.
geliyor. Şu.
Başarılar.
Size de.
Ailemize de evet başarılar diliyoruz. Hem İrtem hem de Beyazal ailesine başarılar diliyoruz. İlk sorumuz şu. Balkan coğrafyasına gidiyoruz. Balkanlara gidiyoruz ve
Balkan.
Bosna Hersek'in başkenti neresidir diye soruyoruz. Bosna Hersek'in başkenti acaba neresidir? Bence onar puanla başlarsınız bu soruya.
Bir dakika.
Bosna Hersek.
Şimdi ben yanlış yazdım.
Bir saniye.
Bosna Hersek'in başkenti acaba neresidir?
Tam bu değil mi?
Hep beraber
Evet.
Değil ya.
cevapları bekliyoruz.
Yanlış. Eren, ben şunu kendi kucağıma alayım mı Eren?
Yanlış yani.
Hatta
Olur, bana uyar. Ben, ben ilk önce göstereyim.
Bundakini yapabilirsin.
Anne sıra doluyor.
Süre dolmuyor.
Mesela evlenirken herhangi bir e, böyle bir güç gösterisi ya da bir şey ispatlama gibi bir durumunuz oldu mu? Bunu mesela Bosna'da yaparlar.
Yanlış yazmadım mı?
Kalsın.
işte orayı biliyorum ama başkentini unuttum.
Tamam.
Biliyorum.
Tolga Bey o şekilde değil de yine doğayla ilgili ben biraz zorlandım. Ben genelde
Öyle mi?
Evet,
ağaçlardan faydalanarak şey yaptım ama Bosna Hersek'te herhalde e, daha çok suyla ilgili bir şeyler yapılıyor diye
Aa zaten.
O olabilir.
biliyorum.
Evet. Peki var mı cevap?
Yükseklik böyle filan.
on beş
Hani
Evet.
saniye geçti ama.
Yani tam bir cevap sayılamaz
Tamam, görelim.
<laughs> Tam hatırlayamadım.
ama bence yaklaştık yani.
Bakalım. Hadi görelim cevapları.
Ay ters mi oldu?
Saraybosna, Mostar Köprüsü, e, başkenti,
Yani bunun olduğu yer.
başkenti, başkenti aradık.
Ya vallahi inşallah biliriz.
Doğru, doğru cevap var orada. Başkenti aradığımız için
Doğru mu?
Buyurun.
Saraybosna İrtem ailesi. Siz Mostar Köprüsü'nden aşağı atlayabilirsiniz.
Saray, saray, saraydan benim de aklıma kaldı.
Evet, o herhalde yapılıyordu diye biliyorum suya atlama olayı.
Evet.
Evet.
Saraydan.
Köprüden.
on puan İrtem ailesi gitti.
Biliyormuşuz. Şıklar olsaydı doğru cevaplayabilirdik.
Evet, doğru.
Evet.
Benim de saraydan aklıma geldi o bir şey deyince sonradan.
O şeyi biliyorsunuz değil mi? Saraybosna'da biriyle evlenmek isteyen bir delikanlı Mostar Köprüsü'nden atlamak zorunda.
Onu izlemiştim.
Evet.
Belgeselini falan çektiler hatta.
Aha.
Öyle bir şey izlemiştim.
Ben de biliyordum ama.
Öyle, öyle bir çılgınlık var. Yani ben hayatta kö- oradan aşağı bakamam. Oradan nasıl atlıyorlar? Aşk böyle bir şey demek ki.
Ay.
Geçiyoruz ikinci soruya.
Ay.
İkinci sorumuzda konuklu sorumuzu alalım. Konuklu sorumuz şu.
Konuk.
Konu.
Evet, bin dokuz yüz doksan altıdan bu yana müzik piyasasının içinde olan Karadeniz'in güçlü kadın seslerinden Koçari şarkısı var. Koçari. Koçari şarkısı
O
Hülya Polat.
akıllarımıza gelen Rizeli sanatçımızın ismi acaba nedir?
o nemli koçeri, koçeri kimin yeri?
Ben söyledim hatta galiba.
Dur aç, bir saniye dur.
Ne kadar ne kadar çabuk yazdınız.
Diyor söyledim.
Hadi o zaman cevapları görelim.
Ay.
Hülya Polat, Hülya Polat. Peki acaba doğru cevap Hülya Polat mı? Nasılsınız? Hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler de hoş,
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
sizler de hoş geldiniz bu akşam.
Dün yeni albüm, dün yeni çık- çıkan albümünüzü dinledik.
Ya
Çok hoşumuza gitti. Başarılar dilerim. Çok güzel.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Koçari şarkınızı gerçekten o kadar çok beğeniyordum ki hatta üniversitede e, şey Ankara'da mıydı? Ankara'da dershanede bir e, neresiydi orası? Bir etkinliğe gittik. Siz orada sahneye çıktınız. Yani benim ya hayalimde gördüğüm en güzel şarkı, en güzel eğlenceydi gerçekten.
Evet.
Ay ne mutlu. Hala.
Keçiören'in bir etkinliği olabilir. Ee, yaklaşık iki bin dört iki bin beş seneleri civarında Ankara'da çok büyük bir etkinlikti.
Evet. Şey, e, e, o Koçari çok beğenildi.
Statta.
Biz de artık dedik üzerinden de bayağı bir zaman geçti. Şimdi onun remix halini yapacağız. Koçari'nin daha farklı bir şekilde yeniden e, bir daha seslendirelim, tekrar çıkaralım diye düşünüyoruz. Bakalım nasip.
Oğlum diyor ki ufak bir şeyler söyleyebilir mi diyor.
Güzel olur inşallah.
<laughs>
Ha, söyleyin.
Söyleyeyim nakaratı sen.
Vallahi söyleyin. Dinliyoruz. Biz, biz Hülya Polat'ı dinliyoruz.
Evet.
Evet.
Tamam. Tamam, o zaman e, ben bu küçük delikanlının ismini öğrenebilir miyim?
Hüseyin Eren.
Hüseyin Eren.
Hüseyin Eren.
Hüseyin Eren. Oh nenni koçari. Haydi haydi koçari yerinde. Sen eşlik edersen bana söylerim.
Haydi haydi koçari beraber söyleyeceğiz.
Ama bilmiyorum ki daha.
Beraber söyleyeceğiz.
Ben sadece söylemiştim.
Tamam, beraber söyleyeceğiz.
Babanla söylersin.
Tamam.
Yaylanın çimenine.
Oh nenni koçari, koçari ki.
Durur yanını.
Oh
Haydi haydi koçari.
Oy bir sarayım seni.
Oh nenni koçari.
Geç yürek yangını.
Oh nenni koçari. <laughs> Teşekkür ederiz.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Sesiniz çok güzel.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Konuk ettiniz, kırmadınız. Ee, bu
Rica ederim. Ne demek, mutlu oldum. Ben de çok mutlu oldum. Ee,
Ha, buyurun.
Başarılar diliyorum ben tekrar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Bu arada
Bizler de sizlere başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun, çok sağ olun.
İki ailemiz de e, doğru cevap vererek Hülya Polat ismine onar puanı kazandılar.
Beni de çok mutlu ettiler. <laughs> Hani bir sanatçı için e, bir şeyler üretip üretip ondan sonra ay bunu kim söylüyordu acaba, İsmini bir türlü çıkaramadım derler ya. Aslında bu çok üzücü bir şey. E, bunu yaşamadığım için ve bana yaşatmadığınız için ben size çok çok teşekkür ediyorum.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz Hülya Hanım. Saygılar sunuyoruz.
Hoşçakalın. Sağ olun.
Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere inşallah.
Görüşürüz.
Kemal Sunal'ın Denizci Er'i canlandırdığı ve savaş döneminde geçen filmin adı nedir? Hatta ee, ay öyle bir şey
İnşallah doğru.
Evet, şarkı falan da söylüyorlar ya ya.
Şarkı söylüyorlar. Ondan sonra isimler karışıyor.
Ha, tamam tamam tamamdır.
O,
He tamam, doğru doğru.
O onun damadı.
Bilemeyeceğim, bilemeyeceğimi düşündüm ama.
Her, her, herkes birbirine karışıyor. Bu arada ben başka filmde yok, karıştırmıyorum. Doğru film.
Dedi ve yanlış yaptım.
Ama askeri çok filmleri var. <laughs> Dur babacığım.
Evet, ama bu ya neyse hadi görelim cevapları bakalım. Ya, şey yapmak istemiyorum.
Tamam. Aman, bizi sakatlayacak.
Süt kardeşler, Süt kardeşler. Allah'ım ben de doğru cevap vermişim. Süt, emin olamadım. Hani bu filmde Gulyabani var mıydı yok muydu? Gulyabani burada mıydı? Buradaydı ama değil mi?
Evet.
Öyle mi?
Yunus ile Hızır diyorlar ya.
Ha, Hızır idi Yunus idi. Evet.
Hızır idi Yunus ile.
Türkiye'de yüz ölçümüne göre insan yoğunluğu, nüfus yoğunluğu en düşük olan ilimiz acaba hangisidir?
Eşimi tanıdığım, aşık olduğum il, <laughs> okuduğum il inşallah orasıdır.
Bakalım.
Bir dakika. Öyle mi? Orası mı?
Kopya, yani o, emin misiniz? Ona göre yazacağım.
Öyle miyiz?
Siz biliyorsunuz.
Siz, siz düşünseniz ya daha güzel olur.
Siz de mi bilmiyorsunuz? Tunceli, Kilis. Şimdi iki tane cevabımız var. Tunceli'nin plakası kaçtı biliyor musunuz?
Ben biliyorum, bacanağım oralı. Ee, neydi ya?
Bir dakika.
Bir dakika bakayım neydi?
Puan,
Yok yok.
Bizimkinin şeyi
puan vermeyeceğim.
Tunceli
altmış iki.
altmış iki, evet.
altmış iki mi?
Puan yok bunda, altmış iki.
Kilis, Kilis'in
Benim
Ha, ben
kaçtı?
bacanağım Tuncelili.
Kilis kaçtı?
Ben Konya'da okudum. Konya'nın yüz ölçümü çok yüksek. Nüfusunun az olduğunu onunla kıyasladım ama e, Tunceli'de o da şey diyordu. Biz daha büyük büyüğüz.
Tunceli
Ben dedim ki ya Tunceli neresi büyük falan. Hani böyle bir tartışmıştık biz. <laughs> Oradan e, çağrıştırdı.
Cevabı öğrenebilir miyim?
Hemen öğreneceğiz.
<laughs>
Peki, şimdi Tunceli ve Kilis cevapları geldi.
Konya. Şey, Tunceli.
İkisi de yanlış.
Ee, Kilis de aslında nüfus yoğunluğu e, şu zamanda gerçi göçten dolayı biraz arttı. Ama daha önce de biraz düşüktü. Ee, bir tane doğru cevap var. O da
Kilis.
Tunceli.
attınız mı bilmiyorum.
Kilis mi?
Tunceli olsun olur.
Bilerek mi cevap verdiniz ama evet, Tunceli.
Tunceli hatırladım.
Tunceli.
Tunceli olduğunu hatırladım.
Tunceli.
Yes!
Beşinci soruda biraz e, böyle bir anlatayım size. Mesela bir tane türkü duydunuz. Türkünün e, yazarı kim bilmiyorsunuz. Bestecisi kim bilmiyorsunuz. E, bu tür eserlere ne ad verilir? Eserin sahibinin belli olmadığı durumlardaki bu şeye kullanılan tabire ne denir?
Mi?
Evet.
Anonim, anonim. İki doğru cevap anonim.
İ.
Eserinin sahibinin belli olmadığı durumlarda.
Çok şükür yarabbim.
Evet, tebrik ediyorum.
Yo.
Üçüncü doğru cevap. Çok şükür değil. Beşte üç. Kötü değil ya. Hiçbir şey bitmedi.
Ne şanslıyım.
Yolun başındayız.
Henüz biten hiçbir şey yok. Çekmeköy'de hayata geçirilen kişisel gelişim ve mesleki teknik kursları içeren projenin adı nedir?
Zoom.
Sadakallahu lazim.
Zoom.
Hiç bilmiyorum.
Eren diyor ki Zoom.
Eva.
Tolga Bey o kadar çok proje var ki hangilerini sayayım dermiş.
Söyle.
<laughs>
Öyle öyle. Ama eğitim eğitim için yeni bir proje hayata geçti.
Bak.
Yüz yüze dersler de başladı.
Eva.
Ha,
Eva.
Yüz yüze dersler seyreltilmiş olarak yapılıyor şu
ya Eva değil, Eva değil.
En başında
anda.
Hı.
Ee, kişisel gelişim ve meslek kursları var. Mesleki teknik eğitim kursları var.
Bir dakika.
Ee, var mı cevap? İrtem ailesi?
Var.
Yok.
Var var.
Var.
Var mı?
Ben çünkü sürekli girip baktığım için bir
Evet.
Tamam.
Benim benim eşim sürekli
şeyler oradan sürekli alıyoruz ediyoruz.
O zaman görelim bakalım.
belediyenin sayfasında.
Cevap varmış orada. Cevap çizgi, çizgi projesi, çekim projesi.
Çekim projesi.
Çekin miydi, çekin miydi? Doğru yazdım değil mi?
Doğru cevap Çekmeköy İş ve Sanat Eğitim Merkezleri olarak çekim projesi.
Evet. Evet.
İrtem ailesinden geldi.
Ederim.
Sağ ol baba.
<laughs> Sağ ol baba.
İrtem, Nihat, Nihat Bey e, galiba tecrübeli bir aileyle karşı karşıyayız dedi ama Çekmeköy Belediyesi'nin bütün işlerini takip ediyorsunuz. Tebrik ederim. Handball kaç kişiyle oynanır?
Ha, beş, on, on beş, yirmi.
Yok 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 yok.
yirmi iki
Handball'da sahada kaç kişi vardır?
Süper.
bir kişiyle oynanır.
Ne, hayır canım.
Bir kişi olur mu ya?
Hayır.
Bir saniye.
On, on bir.
Oğlum hayır, on bir değil.
<laughs>
Eren on iki, on üç say.
Ha, on, on.
Az bir saniye. Dur dur dur.
On.
Yazdınız. Hadi o zaman görelim cevapları.
Eren.
Bakalım sallamalardan doğru gelecek
Eren seni, Eren seni
Ee, biz
mi?
dinledim.
bir saniye. Biz salladık ama şunu şey yap. Eren'in dediğini sallayacaktım.
Tamam.
Son anda bir şey değiştirmek istiyorum.
Hayır Eren, Eren, Eren. Doğru mu?
Yine bu mu diyorsun?
Doğru değilse dayak yiyeceğiz benden.
Yok, bana ne?
<laughs> Beş kardeş geliyor sağdan.
Yok. Hadi görelim. on dört kişi.
Eren. Ay.
beş kişi, on dört kişi. Acaba doğru on
on bir dedi. on bir yazdık. Sonra düzeltti.
on bir dedi,
dört
biri dörde çevirdik.
sonra on dört dedi.
on dörde çevirdik artık.
Vallahi keşke yukarı gideceğinizi aşağı gitseymişsiniz.
İkisini de yazalım ya.
yedi.
Handball, biri kaleci, altısı oyuncu olmak üzere toplam yedi kişiyle oynanır.
yedi kişi.
Hmm, yedi.
Ben dedim işte yedi.
Etin, eti alıyorsunuz böyle küp küp doğruyorsunuz. Böyle kıt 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 küp küp küp. Ne dersiniz buna? Ne denir?
Allah Allah yani. Karga burun.
Bir saniye dursun.
Dur.
Allah'ım Eren.
E yazdım.
Yazdım dur.
Karga burun diyorduk herhalde.
Ha, evet, harika
Allah.
Dur oğlum bir saniye.
bu.
Dur dur.
Ne?
Hadi görelim cevapları.
Heh.
Allah.
Dur bizi sakatlayacağım.
Kuşbaşı, kuşbaşı. Doğru cevap.
Değil. Diyormuş.
Yok, doğru, doğru, doğru. O kadar da değil, doğru.
O kadar da değil. O kadar da sallamıyoruz yani.
Mehmet Akif ve Hamidiye mahallelerinin kesiştiği bir noktada bir parkımız var.
Dur bir saniye. Şurada sayı
Şey var ya.
İçinde
Aha, o.
Ne ismini söylesene.
e, amfiteyatro var, kaykay
Ben de
Bir saniye.
pisti var. Çocuklar patenlerle kayıyorlar, kaykay
Duyamıyorum soruyu.
Hamit
yapıyorlar.
Buldum doğru.
Tamam.
Tamam ismini bilmiyorsun ama.
Şey yapsın. Doğa.
Hı hı.
Hamidiye mahallesiyle Mehmet Akif mahallelerinin
Hamit Mehmet Akif.
Neydi onun adı?
kesiştiği noktada.
Olur büyük ihtimalle bilmiyorsun. Başka tarafı.
Vallahi biz bir yıllık buradayız. Çok zor geldi ya.
En büyük en büyük parkı
Neden anlamadım.
Evet, hakikaten.
Ben çocukları sürekli getiriyorum.
Şuradaki park.
Park şu an gözümün önünde. Çok iyi biliyorum.
Şuradaki park. Paten falan kayıyorlar.
Yani bilmiyorum.
Çevirelim bakalım.
Değil.
Bakalım.
Bir saniye.
Ahmet Eylül Mehmet Akif.
İsim, isim değil mi bu? Bir isim, bir şey, bir şey parkı.
İsim.
Diyelim Mehmet abi.
Bir şey, bir isim.
İşte ama bu.
Aklıma,
Yok biz de Doğa Park dedik çünkü gelmedi aklıma.
Tamam. Tamam.
aklıma gelmedi. İsmini biliyorum ama aklıma
O zaman
Bana
gelmedi.
hemen doğru cevabı söylüyorum.
yüz metre mesafede.
İki ailemiz de Doğa Park dedi.
Mehmet.
Ama
Mehmet Akif.
Değil.
doğru cevap tabii ki Doğa Park değil.
Değil. Değil değil.
Doğru cevap Ertuğrul Gazi Parkı.
Mehmet Akif de bir şey ama.
Ertuğrul Gazi, evet.
Evet.
Ertuğrul Gazi. Bir dakika durun.
Ertuğrul Gazi Parkı.
Ertuğrul Gazi.
Doğrusu buydu. Geçiyoruz onuncu soruya. onuncu sorumuz şu. Sağlıkla alakalı bir soru. Mide asidinin yemek borusundan yukarı çıkarak yanma hissi verdiği hastalığın adı nedir?
Sürekli ilaç kullanıyorsun.
Evet.
<laughs>
Mide, mide asidi yukarıya doğru çıkar, yakar böyle.
Eşim onu çok iyi bilir. Cevabını hemen verir.
Vallahi. Yemin ediyorum aklıma, aklıma geldi şu an, içim yandı.
Dur,
Evet, ben
Dur şeye söyleyince kaldır. Kaldıralım mı?
Evet.
Hadi çevirelim.
Ben sürekli kullanıyorum bile.
Gastrit, reflü, ülser. Şimdi.
Yani bundan bundan kaynaklı reflü aslında.
Evet.
Reflü.
Reflü. Doğru cevap.
Evet.
Ee,
Bizim evimizde sürekli ilaç oluyor.
Gastrit, evet. Gastrit farklı. İkisi karıştırılıyor aslında. Gastrit,
Ben hani ikisi de çıkabilir diye garanti alayım dedim.
Olur mu canım?
Garanti.
<laughs> Öyle şey olur mu?
Yo, yo, reflü cevabı biliyorum ama o hastalıktan kaynaklandığı için. Ben mesela onun için içiyorum ilaçlarımı. O yüzden diyor ya, senin kullandığın ilaçlar hastalığımdan dolayı bu reflü.
on birinci sorumuz şu. Ağacı, böyle bir ağaç düşünün. Ama bu ağaç minik bir ağaç. Japon ağacı. Ağacı bodurlaştırmaya dayalı Japon sanatının adı nedir? Böyle dışarıdan bakınca kocaman bir meşe gibi, yani kocaman bir meşe şeklindedir ama bu kadardır yani, böyle belli oluyor mu böyle? yirmi otuz santim, yirmi beş santim. Onun bir adı var, o sanatın bir adı var.
Japon sanatı, ağacı bodurlaş. Bir dakika şey.
Duyunca aa diyeceğiniz bir soru gibi duruyor şu anda.
Yok,
Bizde yok.
Eşimin yazısı.
O ağaç türü değil mi?
Bonsai.
Değil.
Benim yazım biraz şey ama.
Değil.
Değil mi?
O sanatın adı. Doğru yani.
Sanat, sanat, sanatın adı değil mi?
Tamam, dediğimiz yaptığı, küçülttüğü şey.
Evet, evet, o, o işin adı bonsai.
Sanatın adı değil mi? Tamam. O değil, sor, soru o değil.
Doğru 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 cevap. Doğru cevap. Sakin olun. Doğru cevap.
Bonsai.
İşte bildiğim şey yanlış.
<laughs> Yanlış
Ya,
O, e, yani şey gibi biliniyor değil mi? O küçük ağacın adı bonsai'miş gibi geliyor. Ama aslında o,
Evet, ben de
Ben de öyle bildiğim biliyordum yani.
evet, o O, o şekli verip o boyuta indirmeye verilen sanatın işin adı aslında bonsai. Bilgisayarların akıllı canlıları taklit ederek karar vermesini sağlayan sistemin adı nedir? Artık son dönemde çok moda, herkes bunu söylüyor. Telefona Ahmet diyorsunuz cevap veriyor. Mehmet diyorsunuz cevap veriyor. Bu ne işte yani bu.
Evet, şey, evet.
Bizi dinliyorlar. Telefonda bir şey yazıyorsunuz WhatsApp'tan, iki gün sonra internet sitesinde karşınıza reklam olarak çıkıyor. Telefonda bir şey konuşuyorsunuz. Ertesi gün bir şey çıkıyor karşınıza.
Bitti mi?
Hadi görelim. Hadi görelim cevapları.
Yapay zeka.
Yapay zeka, yapay zeki. Yapay zeki.
Pardon.
Zeka.
Yapay zeki.
Hangi zeki?
Hangi zeki? Yapay zeki. Tanımıyor musunuz ya?
Yapay zeka.
Soru şu. Taş devrini biliyorsunuz.
Evet.
Sen biliyor musun?
Ben biliyorum.
Ben biliyorum.
Biliyor musun taş devrini?
Evet.
Kaç yaşındasın? altı yaşında değil misin ya?
Evet.
Nasıl?
yedi yaşındayım daha doğrusu.
Ha, tamam.
Biz bazen şimdiki çizgi filmler
YouTube'dan izledim, YouTube'dan.
Doğru. Tamam.
Ben açıyorum zaman zaman eskileri.
<laughs> O zaman bu soruyu doğru cevap vermen lazım. Fred Çakmaktaş'ın en yakın arkadaşı bir tane sarışın Barney var. Barney. Kısa boylu.
Her şey bu.
Barney'nin soyadı ne soyadı?
Yani.
Dedesinin dedesi.
Keloğlan masallarından alabilirsin.
Oğlum Barney soyadı ne?
Şarkısı da var onun Biz oynardık.
Fred Çakmaktaş ve Barney bir şey.
İşte bu.
Çevirmeyin, çevirmeyin.
Ya.
Okuyamadım.
Okuyamadınız mı?
Okuyamadınız.
Hayır, aynen okuduk ama yani bir, hiç Aklımızda ben bilmiyordum şahsen.
Okuduk da Süremiz doldu. Aklımıza gelmedi ya.
Şarkısı da var.
Okuduysanız yazın.
Bir,
Okuduysanız yazın. Kulaktan kulağa alıyor.
Ya hayır ya. Ben bunu kabul edemem.
Tamam. O zaman Moloztaş cevabı geldi. Fred Çakmaktaş ve Barney Moloztaş ikilisi.
İşte bu, doğru bildim.
Doğru cevap. on dördüncü soru şu.
Ha, bir sorumuz kalmış.
İzmir Havaalanı'nın adı nedir? İzmir Havaalanı'nın adı nedir?
Bilirsin. İzmir Havaalanı.
İlk defa.
İzmir Havaalanı'nı.
İzmir Havaalanı'nın adı nedir?
Canım babacığım.
Sen bilirsin.
İzmir'de mi?
Orada yaptı da. <laughs> Aa, bir dakika.
Ben askerliğimi orada yaptım.
Ben de onu
Vallahi.
İzmir mi İzmit mi?
Evet, evet. otuz beş, otuz beş İzmir.
İzmir.
Ha, İnşallah bak ya bilmiyorum ya.
Hatta e, Çekmeköy'de kültür merkezi var adına.
Ben
Evet. Eren
<laughs>
Okey, okey. Asla unutmayacağım.
Tamam. Uzağın böyle bakınca uzağı göremiyorsunuz. Bulanık görüyorsunuz. O hastalığın adı ne? Ya da bu hastalığı yaşayanlara ne denir? Uzağı göremiyorsunuz, yakını değil. Uzak bozuk. <laughs>
<laughs> Okunuyor mu böyle surat, surat okuma sanatı?
Çok belli. Her şey çok o kadar net ki.
Her şey ortada.
Gösterelim mi?
Bize mi?
Ay Allah'ım ya.
Gösterelim mi?
Bir sefer Allah.
Yazdı mı Beyazal ailesi? Hadi çevirelim bakalım. Son cevapları görelim.
Hazırız yanlışa.
Eren, yerimizi sakatlamadan on beşinci soruya gelirsek.
Yok. Kocaman bir alkış buradan Beyazal ailesine.
Çok şükür yarabbim.
Tamam, sana da alkış.
Son soruda doğru cevabı verdiniz. En azından e, galibiyet
Güzel alınmak istiyoruz.
Estağfurullah. Gülmek için buradayız ya, olur mu öyle şey?
Evet, gerçekten.
İki ailemize de çok teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz.
Saygılar sunuyorum. Gerçekten harikaydınız. Enerjiniz çok güzeldi. İnşallah bir ömür boyu hep böyle gülersiniz. Hep böyle mutlu olursunuz.
Ne yazıyor?
İnşallah.
İnşallah.
Seni çok seviyorum. Sana kurban olurum ben ya. Teşekkür ederim.
<laughs>
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere
İyi
Hayırlı
inşallah.
akşamlar.
akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hayırlı akşamlar hocalarımız.
İyi akşamlar.
Beyazal ve İrtem ailelerinin yarışmasında kazanan İrtem ailesi oldu. Gerçekten son zamanlarda herhalde yaşadığımız, geçirdiğimiz en eğlenceli, en hareketli yarışmalardan biri oldu. İnşallah ailelerimiz de en az bizim kadar ve izlerken sizin olduğu gibi keyif almıştır, mutlu olmuştur. Çünkü biz Çekmeköy Belediyesi olarak bu zor günlerde, sıkıntılı günlerde, evlerde oturduğumuz günlerde sizlerin mutlu olması, eğlenmesi ve moralinizin biraz da olsa artması için elimizden geleni yapıyoruz. Onun için buradayız, onun için Ailem Bilir var ve siz de bu heyecana, bu eğlenceye katılmak istiyorsanız yapmanız gereken çok basit. Çekmeköy Bel T R'ye giriyorsunuz, Ailem Bilir formunu dolduruyorsunuz, biz sizi arıyoruz. Ondan sonra burada buluşuyoruz. Web T V ekranlarında buluşup Ailem Bilir'de kıyasıya bir yarışın içine giriyoruz. Programımızın sonuna geldik. Hülya Polat'a da teşekkür edelim. Çok değerli, çok kıymetli bir sanatçımız bize zaman ayırdı, bizi kırmadı ve bu yarışmada bizlerle beraber oldu. Yepyeni Ailem Bilir bölümleriyle yeniden karşınızda olabilmek dileğiyle. Mutlu akşamlar, hoşça kalın.